Ben nasıl etkisiz hale getireyim oğlum o kamera? Allah geliyor lan. Aha! Kovalıyor. Peşimden geliyor. Polis geliyor. Aynasızlar geliyor peşimden, kovalıyorlar beni. Polis yerini saptadı. Biliyorum. Boşuna mı kaçıyorum ben gerizekalı? Biliyorum tabii saptadığını. Tamam. Bunu hallettik. Eve kaç diyor. Allah kahretsin. Aa! Oğlum ne oldu? Oğlum hemen patladı lan. Ben beklemiyordum hemen patlayacağını. Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Thief Simulator'ın 8. bölümüyle karşınızdayım. Thief Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm biliyorsunuz şey yapmıştık. Ne yapmıştık? Geçen bölüm teklif tamamlamıştık. 5 tane teklif tamamlamıştı oyun bize. Onu tamamlamıştık. Sonra gidip 201 miydi? 201 numaralı garajın ikinci garajına, 201 numaralı evin ikinci garajına bir not yerleştirmiştik. Ve şimdi bu videoda da bakalım ne gibi görevler bizleri bekliyor. Yeni mahalleyi açmıştık bu arada, onu söyleyelim. Artık yeni mahalledeki görevlere gideceğiz. Artık yeni mahalleyle işimiz var. Oradaki evleri soyacağız birazdan. Oradaki evler biraz daha böyle üst düzey güvenlikli. Bakalım ne yapacağız. Biraz zor olacak. Ama bayağı bir... Aa, bunun bagajında bir şeyler varmış lan. Dur onları alayım ben bir. Ama bayağı bir zorlayacak bizi yeni mahalle çünkü... Oha oğlum bir dur lan. Ben atamıyorum bu şuraya. Heh. Yeni mahalle dediğim gibi bizi biraz zorlayacak. Çünkü yani çok üst düzey güvenlik var. Biraz zorlanacağız yani açıkçası ama hallederiz. Biz onun da üstesinden geliriz. Bizim için problem değil. Biz neler atlattık ki bunu da atlatırız. Şu da var. Oh oğlum bagajda bayağı bir eşya varmış. Bunları ben satayım lan. Vallahi. Sat abi, sat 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 sat. 6262 paramız oldu, nice. Neyse fazla uzatmadan videomuza geçelim ama video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi gidelim abi şuradan hemen. Gerçi eve girmeye gerek yok. Ne diyor bize? 208 numaraya git ve fark edilmeden bir şey yerleştir diyor. Konteynerlara bir bomba Oha! Bomba yerleştireceğiz. Sen şaka yapıyorsun abi, dur. Bir dakika ha. Biraz monitör ayarlıyorum da. 208 ha tamam. 208 numaraya bomba yerleştireceğiz. Fark edilmeden hem de konteynere. Tamam, pürmüz gerekli. Ben pürmüz aldım. Pürmüz var bende, sıkıntı yok. Direkt ben o zaman gidelim abi. Görev yerimize. Artık eski mahalleyle bir işimiz yok. Yeni mahalleye gidiyoruz. Otur baba. Hillville sokağa. Madison ST ile işimiz kalmadı ve Hillville sokağına gidiyoruz. Güzel. Olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Ben senin bir planlama modunu alayım. Bir de ben senin bir rutini öğrenmem lazım ya, dur.
Öğren lan. Şöyle yapalım. Oğlum bu şey... Lan bu şey neredeydi? Dur.
Well, hello.
Shift miydi? Q muydu? Ha, Q'ydu. Tamam, böyle öğrendim anca. Oha, ben ne öğrendim lan? Hadi canım, malzemelerin de şeyini öğrendim ben dürbünle. Oy, çok iyi. Şunlara bak, bir dakika, dürbünle bir şey daha görünüyor lan. Baba dürbünle neler görünüyor? Ha, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, tamam, bir şey yok. Sakin. Tamam, aracı bilinmiyor diyor. Sıkıntı yok. Buradan başka bir yerden giriliyor mu abi? O dürbünle şeyler görünüyor lan. Çok iyi değil mi? Bak. Eşyaların yerleri gözüküyor. Bak, ganimet oyun konsolu var. Ben bombayı nereye yerleştireceğim? Bombayı buraya yerleştireceğiz. Kasalara diyor bir de. Bir şey yok. Elimde dürbün var, etrafa bakıyorum. Sakın şey yapma. Polisi aramayın. Şimdi bunun arkadan girişi yok. Önden şuradan da giriş var buraya. Ama burada kamera vardır. Ben bir drone'u bir şey yapayım. Ha, bak şu kamera. İşaretle bir etkisiz hale getir bunu. Bir de şurada kamera var büyük ihtimalle. Bir şey yok lan. Ne aha. Kimse yoktur herhalde burada. Şu an biri bilinmiyor onda, bilinmiyor da. Bence sıkıntı yok. Pürmüz nerede? Pürmüz gel buraya. Adam bayıltsam mıydım ya? Tamam, yerleştirdim. Şunun sırt çantam dolu diyor. Nasıl dolu ya? Gel bakalım benim adam. Şunu da kes. Hemen. Hemen şunu da içine gir abi. Nereye yerleştirdi onu da? Tamam, görev tamamlandı. Çık. Gel buradan çıkıyoruz. Gel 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 gel. Sen gelirsin, ben kapıyı kapatıyorum. Sen çıkarsın zaten oradan. Helal olsun lan. Vallahi çıktı. Tamam. Bunu hallettik. Eve kaç diyor. Allah kahretsin. Aa! Oğlum ne oldu? Ben hemen patlayacağını tahmin etmiyordum. <laughs> Ananı satayım. Oğlum hemen patladı lan. Ben beklemiyordum hemen patlayacağını. Üst sol üstteki göreve baktım, eve kaç diyor. Niye eve kaçayım? Biraz daha bir şeyler soyayım dedim. Tam benzinliğe girip soyacaktım. Bir şey patladı. <laughs> Oha, bir dakika. Çok iyiydi lan. Vallahi çok güzeldi. Ben hemen patlayacağını tahmin etmiyordum. Ben elime bir kumanda falan verir de ben uzaktan falan patlatırım diye düşünüyordum. Hemen patladı anasını satayım.
Araba tamircisinde arabanı yeniden boyat. Neyse önce şunu konuşalım.
Someone spotted your car and reported it, man. Go to the car service and paint it some other color ASAP.
<laughs> Ya arabamı nasıl gördüler ya? Ya göremezler, imkansız öyle bir şey. Ya geldim ben tamirciye, nasıl boyatacağım arabayı şimdi? Reis.
Hello, mate.
Benim arabayı boyayabileceğim mi ya? Mal iyi gerçekten. Aa, arabayı satabiliyoruz lan. Hemen satalım abi o zaman. 1875. Sat. Sat. Arabaları da sattık. Tamam, araba kalmadı bizde mis.
Goodbye, mate.
Goodbye değil, ben şimdi arabamı boyatmam lazım da. Oha, burada arabalar varmış. Etkileşime gir, kaç? 25.000. Ebesinin nikahı. Ama iyi araba ha. Bunu artık böyle çok zengin olduğumuz zaman falan alırız bunları. Çünkü şu anda almanın bir anlamı yok. Çünkü zaten bunu alamıyor. Bunları alamıyor. Sadece onu alabiliyormuşuz. Onu öyle çok zengin olduğum zaman falan alırım. Şu an almam. Ben arabamı boyatmak istiyorum. Reis, nasıl boyatacağım ben arabayı? Araba tamircisinde arabanı yeniden boyat. Şu üstte bir eleman vardı. Ha bak, burada göstereyim.
Bring it on.
Eleman ha. Benim arabamı boyasana. Siyah mı boyasın, mavi mi, yeşil? Siyah boyasın, siyah renk iyidir. Boya lan siyah. Nasıl boyayacak? Onay mı diyeceğim? Tamam, boyadı. Tamam, boyattık. Araba ıslı seviye 2 öğren.
Steal good cars. I'll help
Güzel bir araba getirirsen borcundan epey meblağ düşer.
car.
İyi arabaları çalmayı öğren diyor. Hemen öğrenelim hocam. Benim yetenek puanım var. Belki öğrenebilirim. Bu birinci seviye değil mi? Bu bir, bu da iki. Aa, öğrenemiyorum. Bir yetenek puanı lazım. Biraz hırsızlık yapalım dur. Yalnız arabayı siyah boyattık, güzel oldu ha. Ama kırmızı iyiydi ya. Vallahi kırmızı iyiydi. Biraz eşya çalmam lazım. O yüzden bir dakika. Şöyle yapacağım. Eşya çalmam gerektiği için üzerimdeki eşyaları biraz şuraya bırakayım ben. Bırakabildiğin kadarını bırak. Bırak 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 bırak. Ha bak şunlar işte aynen. Bayağı bir maymuncuğum var benim. Bunları azaltayım ben biraz, dur tamam. Ben şunları biraz şuraya bir azaltayım dur. Nereye azaltayım? Aa, şu köşeye azaltalım ya. Buraya azalt şunları. Bundan 10 tane yeter. Bundan 33 tane nereye gidiyor oğlum? Hayvan gibi almışım. 15 tane yeter bundan. Başka 20 tane köpek eti almışım. Hatta ne 20'si? 29. O kadar köpek etine gerek yok. Köpek etini çok kullanmıyorum. 15 yeter. Casus kamerayı taka taka azaltırız zaten. Tamam, azalttık herhalde. Allah. Kaç oldu? Tamam, 12,5 kilo oldu, yeter. Köpek eti kaç kiloymuş ki oğlum?
Köpek eti de nerede köpek eti? Köpek eti, köpek eti. Köpek eti 0.5'miş. Ya, tabii o biraz fazla. Ben bol kesitten almışım anasını satayım yani. Nasıl olsa şey oluyor da çantada yer yok. Neyse gidelim o zaman Hillville sokağına. Şimdi şey yapacağız. Biraz böyle bir eşya çalmamız lazım ki şey gelsin. Yetenek puanı gelsin. İkinci seviye araba hırsızlığı öğreneceğiz. Ondan sonra yeni sokaktan ilk arabamızı çalacağız büyük ihtimalle. Bize öyle bir görev verecek. Lüks arabaları çalmayı öğren dedi çünkü. İkinci seviye arabasını öğrendikten sonra yeni sokaktan ilk arabayı çalacağız. Acaba çalacağımız araba nasıl bir araba olacak? Böyle lüks bir araba. Bakayım, merak ettim hangi marka acaba? Bir gidelim şu yetenek puanını öğrenelim de. Araba hırsızlığını alalım. Ondan sonrasına bakalım. Evet gençler. Çok uzun bir <laughs> şeyden sonra, çok uzun bir zamandan sonra sonunda ikinci yetenek puanını alabildim. Hayvan gibi uğraştım ya. Resmen var ya 2 saatlik. Şu anda bakın ha, size inanmazsınız söyleyeyim. Bir dakika lan. Şu polis değil değil mi? Ha, polis sandım ya. İnanmazsınız daha söyleyeyim. 2 saat 10 dakika kayıt olmuş. 2 saat 10 dakika. Ya ben yani 2 saat 10 dakikadır şu araba hırsızlığını öğrenmek için evlere giriyorum. Level atlamak için evlere girip şey yapıyorum. Soygun yapıyorum. Sabahtan beri level atlamaya çalışıyorum anasını satayım ya. Vallahi var ya gına geldi artık, yoruldum ama öğrendik. Şimdi şuradan ikinci seviye arabasını öğrenelim hemen. Evet öğrendik. Hemen ver bize görevimizi. 306 numaradaki arabayı çalıp eve götür. Nice.
Get me the car from 206 in Hillville.
Hillville 306 numaradaki arabayı getir bana. Bu işten sonra borcun azalacak, merak etme.
Have less tears after that's done.
İnşallah bakalım. Tamam hemen gidelim o zaman. Fazla uzatmadan. Yani normalde tabii çok yoruldum. Videoyu burada bitirirdim ama bitirmeyeceğim. Şu arabayı çalalım, videoyu ondan sonra bitireceğim. Hemen şuradan abi direkt Hillville'a git. Direkt Hillville'a git. Zaten üzerimiz boş. Bir daha eve gitmeye gerek yok. Şu Hillville'deki arabayı bir çalalım. Tabii çalabilirsek. Şimdi sinyal kesme nasıl yapılıyor bilmiyorum. Onu ben bir eğer öğrettiyse bakayım bir. Hemen öğreticilerden sinyal kesmeyi yapalım, ondan sonra arabayı çalacağız.
Evet, şimdi hemen şuradan Hillville sokağına gidelim bir dakika. Şu bu arada grafiğe bakayım. Ha, tamam, grafik herhalde normal. Tamam, aynen. O, bazen artıyor grafik de. Şimdi park yeri lazım bize. Park yeri solda var. Çalacağım yere ben direkt koşarak gideceğim. Arabayla gitmeyeceğim. Şuraya park edelim arabayı. O burada araba da varmış. Çalınacak. Neyse boş ver. Arabanın bu bagajından bir şeyler çıkmıyor zaten. Şimdi 206 nerede? 206 şurada. Gidelim abi. Olur muyuz tamamla. Ne bu hisler ne tavırlar. Şimdi bunların evde uyuduğu bir zaman dilimi var. Nice. Ha bu ev. Ben bu eve girdim oğlum. Tamam, sıkıntı yok. Bu ev kolay. Bunlar şimdi 11'de hepsi uyuyor bunların. 11'de bunların evine girerim. Ama bir dakika, bunların garajı nerede? Bunların garaj kapısı nerede oğlum? Garaj kapısını açmak için güvenlik panelini ekle diyor. O zaman bilgisayar mı lazım bana? Ama yok, bilgisayar lazım olsa bu görevden önce bana bilgisayar şey derdi.
I said get out!
Bilgisayar al derdi. Bence içeri girip onu manuel olarak ekleyeceğim, dur. Tamam bekle, halledeceğiz. Şimdi ben bir gideyim, şunlar 11'de uyuyormuş zaten. Ben bu eve girmiştim. Ben bu eve girmiştim soygun yaparken. Videoda keserim oraları da. Çünkü çok uzun sürmüştü.
That's ridiculous.
Çok uzun sürmüştü. Ben eve girdiğim kısımları göstermem de. Soygun yaparken ben bu eve girmiştim. Sıkıntı yok. Şöyle bir şurada park yeri var abi. Şu park yerine gidelim. Arabamızı oraya park edelim. Hemen şöyle. Heh. Gece şimdi kaça kadar? O zaman 11'e kadar uyuyalım ya. Evin kapısını açtık zaten. 11'e kadar uyuyalım abi. Sonra eve girelim. Paneli ekleyelim. Zamanımız yetmezse çıkar bir 11'e kadar bir daha uyurum. Bir dahaki güne kadar. Problem yok. Tamam. Drone. Drone neredesin drone, gel. Şu kamerayı işaretle. Tamam, şu kamerayı kapat. Tamam, şu kamerayı da işaretle. Evin şu... Tamam, bu ev değildi. Ha bu garaj, tamam mı? Sıkıntı yok. İzinsiz giriş yapmıyorum. Yürü git. Benim her şeyim tescilli. Şimdi eve girmem lazım. Araba şurada ama benim eve girmem lazım. Burada kamera var mıdır? Bence yoktur. Güvenlik abi burada mı uyuyorsun? Burada uyunur mu? Gözünü seveyim ya. Şimdi ben bunu nasıl ekleyeceğim şimdi?
Abi şimdi bir dakika dur. Yeşil. Bak. Doğruyu kestik. Bir de şu ya bu doğru ama vallahi doğru ya. Ama yanlış bir şey yok ki ya. Ama yanlış bir şey yok. Abi bak yanlış bilmiyorum. Şu kablo. Tamam. O zaman şimdi mi açıldı? Ne oldu ben anlamadım. Hayır abi tamam. Bak şu kablo doğru. Tamam. Diğer kablo da buradan buraya giden bu kablo. O zaman bu kablo değil. O zaman şunu keseceğim. Yani bak yanlış olacak yine. Ha doğru lan, tamam. Aa tamam lan, hallettim. Böyleymiş. İlk oyunda böyle değildi ama. Ama ilk oyunda böyle değildi hocam. Beni taklaya getirdiniz bak. Taklaya geldi. Beni taklaya getirdi oyun. İlk oyunda böyle değil. İlk oyunda sadece yukarıdaki gelen kabloları şey yapıyordun. Yukarıdaki gelen kabloları kesiyordun. Açılıyordu burada. Hem yukarıdaki hem yandaki kabloları açmam gerekiyormuş. Sıkıntı yok. Tamam, hallediyoruz. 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 Önce arabanın sinyalini kesmem gerekiyor değil mi? Evet. Nasıl yapacağız onu şimdi? Yapma be. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Polis çağırmazlar değil mi? Çağırdılar. Neyse polis beni burada bulamaz ya. Ya da şu polis beni burada bulamaz bence. Bak şurada ben saklanayım uzakta, izleyeyim onları dürbünle. Bir de dürbünle izleyeyim onları. Ne diyorsunuz? Bence bulamaz polis beni burada. <laughs> Polis bence beni burada bulamaz. Nasıl bulsun oğlum? İmkansız. Görünmedim, bir şey etmedim ki. Tamam da orada ben biraz da oyunun kasmasına şey oldum yani. Orada biraz da oyunun kasmasının şeyine uğradım ben, dur. Grafik ayarı diyeceğim. Heh. O zaman alarm sökerken böyle yap. Çünkü o akıcılık önemli. Ben şimdi ona tam zamanda basmam lazım ki şey olmaz. Şimdi ben yüksek çözünürlükte oynadığım zaman biraz hafif kasma var zaten. Ama ben ekrana güzel bir görüntü gelsin diye öyle oynuyordum. Şimdi dur. Şimdi o alarmı yaptıktan sonra tekrar şey yaparım ben. Görüntüyü yükseltirim. Şimdi böyle görüntüyü alçalttım ki kasmasını önleyelim. O alarmı açmam lazım çünkü o alarmı kasarken ben açamam. Nerede var lan burada kamera?
Abi yuh be yuh. Yuh anasını satayım yuh. Cidden yuh. Yuh. Kamera koydukları yere bak. Ben o kamerayı nasıl etkisiz hale getireceğim? İmkansız ki. Ben o kamerayı etkisiz hale getiremem abi, imkansız. İmkansız. Olmaz yani, onu etkisiz hale getiremem ben. Ben nasıl etkisiz hale getireyim oğlum o kamera? Allah geliyor lan. Aha, kovalıyor. Peşimden geliyor, polis geliyor. Aynasızlar geliyor, peşimden kovalıyorlar beni. Polis yerini saptadı biliyorum. Boşuna mı kaçıyorum ben gerizekalı? Biliyorum tabii saptadığını. Kaç. Geliyor mu lan? Bilmiyorum, göremedim de. Geliyorsa sıkıntı büyük. Bu ne lan? 13 yapacağız. 3 kere 1 3 3 6 9 12, bir dakika. Ha bu ne abi ya? Ya sen şaka mısın abi? Ya abi bu nasıl bir araba çalma sistemi ya? Böyle bir sistem mi var? O adamlar öyle bir koruma yapmış ki. Tamam açtık. Sıkıntı yok. Ama arabanın kapısını da açtık. Nice. Şimdi bir dakika. Sakin. Şimdi bir dakika. İçerideki sayılara bakacağım. Ve arabanın içinden çıkacağım. Kafamda ona göre bir planlama yapacağım. Dur. Ne var şimdi burada? 26 diyor. 1, 2, 3 tamam. 1, 1, 5, 5 var tamam. 1, 5, 5 var abi. Çık abi şuradan. Kapıyı kapat. Şimdi 1, 5, 5. 26 yapmamız lazım. Bir dakika. 1, 2, 3 var abi. 1, 5, 5 var. Sağda da 1, 2, 3 var. O zaman 5 ile 3 4 5, 10, 15 5, 10, 25, 1. Tamam 26 tamam.
8. Hocam bir dakika.
18 bölü pi kederdan denklemine göre 2x çarpı 17 karekök 35.
5 ile 3 çarpacağım. 5 ile 2 çarpacağım. 1 ile 1'i çarpacağım. Okey tamam, çözdük abi olayı. Arabayı çaldık ve gençler bakın şimdi. 1 1. Koş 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 koş. Kaçtım vallahi kaçtım. Oh be. Oh anasını satayım. Sabahtan beri uğraşıyoruz şu arabayı çalmak için ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz ya. Anasını satayım, sabahtan beri uğraşıyoruz ya. Ter su içinde kaldım. Hava zaten sıcak. 40 derece bir hava var. Bir de ben burada anasını satayım. Sinirlendim bak yine sıcaktan. Hep sıcaktan, hep sıcaktan. Bunlar hep sıcaktan.
Anasını satayım. Prospect'te araba tamircisinde sat.
So you can sell the car as a whole car service.
Sadece kaportaya ihtiyacım var.
Take out whatever parts you please, quick.
Arabayı bütün halde satabilmek için yani. Geriye kalan parçalardan istemem. Tamam. Abi ben hiç parçalarını ayırmıyorum arabayı. Gerek direkt olduğu gibi satalım arabayı ya. Bakalım kaç para ediyormuş. Merak ettim. Reis alıyor mu bu arabayı benden? Bence alırsın. 3750. Ben şimdi 3750 dolar için mi bu şeyi yaptım? Yürü git ya. Tamam al. ATM ekleme aracı al. Messenger ATM'yi ekle.
You can get quick cash by hacking an ATM.
Hack, o kolay iş tamam.
Go to Madison Street and hack one. Then send me the money.
Bir dakika.
<laughs> Joking.
Madison Caddesi'ndeki, tamam, Madison'a gidiyoruz. Tamam, o ATM'yi ben eklememiştim. O ATM'yi ekleriz. ATM ekleme de kolay. Bu görevi de yapalım. Bir dahaki video kalmasın bu görev. Kolay görev zaten. 2 dakikada hallederim ben şimdi. Şimdi bir dakika. Ne yapıyorduk? Şimdi burada adam yok değil mi? Tamam. Burada kamera var biliyorum. Şurada kamera var. Hiç bakmaya gerek yok. Kameranın şeyini. Ben bunu önceden eklemiştim çünkü biliyorum. İşte oyunun demosunda bunu hackletiyordu bizi. Hatırlarsanız. Tamam, burada adam yok herhalde. Etrafa bir göz gezdirelim. Tamam. Şimdilik. Güzel başladık ha. Hemen şu 4. Şimdi bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 yok. O zaman 6. Çok güzel bak. Direkt ekledik. Gördün mü? Direkt mi? Bir dakika kardeşim.
Hey, listen, how's your muscle? I want you to steal 10 heavy items to prove you're ready for what's to come.
Çok güzel yaptık. Hemen hızlıca. Ne diyeceğim? Ne göremedim. 201 numarayı tamamla. Bütün ganimet ve görevler. Tamam. Bu da artık bir dahaki bölüme kalsın gençler. Çünkü zaten bu da uzun sürecek bir görev. Bu da bayağı uzun sürecek bir görev. Bir dahaki bölüme kalsın. Hemen evimize gidelim şuradan. Hiç bir daha bir eve daha giresim yok. Evet gençler, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve orta çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.